Dilara Hanım, buradayız.
Geldiniz arkadaşlar. Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce'nin 4 Eylül 2020'de Sivas'ta başlattığı Memleket Hareketi ile bugün Memleket Partisi çatısı altında memleket, adalet, vicdan, iş diyerek Atatürk ilkeleri ve devrimleri doğrultusunda kararlılıkla ve korkusuzca ilerliyoruz. Çok kısa bir sürede kurulduğumuz günden bugüne kadar ülkemizin yapılan yanlışların, haksızlıkların, vicdansızlıkların, yalanların ve talanların her zaman karşısında olduk ve bunları dile getirmeye de her zaman devam edeceğiz. Mevcut iktidar ve muhalefet ile gelinen şu noktada yargı, ekonomi, üretim, eğitim, tarım başta olmak üzere ülkemiz dip, dip noktaya gelmiştir. Dolar 10 Türk Lirası, Euro 11 Türk Lirası olduysa birinci suçlusu yargının teslim olmuş olmasıdır. Eğer bir ülkede HSK üyeleri Sayın Genel Başkanımla konuştum, ona danışarak istifa ettim diyorsa, saraydan talimat bekliyorlarsa, yargı sarayın yargı kolu gibi çalışıyorsa o memlekette sefalet, yoksulluk kaçınılmazdır. Erdoğan'ın faiz takıntısı, ekonomiye ideolojik yaklaşması memleketin başına maalesef bela oluyor. Bundan önce denenmiş ve sonuçları daha da kötü olmuş ekonomik politikalar günümüzde hala tekrarlanıyor. Aynı şeyleri deneyip farklı sonuçlar beklemek akıllı insanların işi değildir. Buradan çıkışın yolu hukuk devletidir. Tencerede et değil, dert kaynıyor. Tencerede aş değil, taş pişiyor, millet geçinemiyor. Ama muhalefet gündemi tencereyle belirleyeceği yerde gündem değiştiriliyor. İktidar zaten tencereyi, mutfağı konuşmak istemiyor. Muhalefet de iktidarın değirmenine su taşıyor. Bu iktidarı da, bu muhalefeti de toptan göndereceğiz. Tarımın desteklenmesi, çiftçiye ucuz mazot, ucuz gübre, ucuz ilaç verilmesi gerekiyor. Yargıyı bağımsızlaştırmak, Merkez Bankası gibi kuruluşları bağımsız hale getirmek gerekiyor. Bunları yapmalıyız. Bunları yapamazsak üretemeyen bir Türkiye'de ne yazık ki zengin toprakların yoksul çocukları olmaya devam ederiz. Tarih 26 Mayıs 2021. Tarih 7 Ekim 2021 ve yine tekrarlıyor. Ülke yönetimine talip olduklarını söylemekten vazgeçmeleri kendileri için de iyi olacaktır. Yolda başımıza nelerin geleceğini bilerek, itibarsızlaştırma kampanyalarına direnerek asla geri adım atmayacağız. Bu memleket sahipsiz değildir. Ne pahasına olursa olsun bu memlekete hep birlikte sahip çıkacağız. Dünün